Herkese merhabalar efendim. Mutlu sabahlar diliyoruz. Günaydınlar. Bugün neredeyiz? Bugün Konya'nın Akören ilçesindeyiz. Yüce Allah kısmet ederse bu sabahki haberlerimizi Akören'den sizlere aktarmaya çalışacağız. Özellikle tabii ki gündemde gelişmeler var. Biliyorsunuz Kadir Şeker davası daha önceden karşı taraftaki zanlıyı öldürdüğü bir şekilde iddia ediliyordu. Yalnız bu iddia tabii ki Yargıtay'a gönderildi. Fakat Yargıtay kararı bir şekilde onamadı. Konuyla ilgili özellikle bilgiler verildi. Gündemde öne çıkan başlıkları bir şekilde aktaracağız. Dilerseniz gazetelerimiz de var. Gazetelerimize geçmeden önce ne diyelim? Sabah haberlerimiz SİHA olarak başlıyor efendim. Günaydınlar dileyelim efendim tekrar. Özellikle Türkiye Gazetesi ile başlayacağız. Rektör Naci İnci Cem Küçük'e anlattı. Boğaziçi'ne çökmüşler demiş efendim ilk başlıkta. Ofislerini terk etmeyen emekli hocalar alenen korku yayıyorlar. Özellikle üniversitenin sahibi gibi davranarak sistemi kilitliyorlar. Rektör yardımcılığı hala boş. Dünya çapında kariyeri olan rektör Profesör Doktor Naci İnci ile Boğaziçi Üniversitesi'nde olup biteni konuştuk. Diğer hocalar Naci Bey'in verdiği görevleri yapmıyor. Bahaneleri İnci'nin Melih Bulu döneminde görev almasıydı. Şimdi de diğer hocalar aynı sebeple mahalle baskısı altında bir rektör yardımcılığı boş ama görevi demiş, kabul eden yok demiş efendim. İkinci bir başlık özellikle Afyon'daki kaza eski kayıpları hatırlattı. Bu kaçıncı Mıcır faciası? Hız ve mıcırlı yol önceki gün 5 öğrenciyi hayattan kopardı. Yakın zamanda da birçok ünlü de mıcırlı yollarda can vermişti demiş efendim. Özellikle Türkiye Gazetesi'nde ilk başlık olarak bunları atmışlar. Konya diyeceğiz. Konya ile başladık, Konya ile devam edelim. Özellikle operasyonlar bir şekilde durmuyor. Her hafta düzenli olarak haber geliyor, emin olun. Yani gerek esrar operasyonu olsun, gerek kaçakçılık operasyonu olsun, gerek sigara operasyonları olsun. Bu kapsamda da Konya Emniyet Müdürlüğü faaliyetlerine devam ediyor.
Konya'nın Meram ilçesinde iki farklı adreste uyuşturucu operasyonu gerçekleştirildi. Operasyonda 500 gram sentetik uyuşturucu ve 1145 gram
İnşallah en kısa zamanda Yüce Allah suçluların bir şekilde cezasını versin. Özellikle de emniyet güçlerimize Yar ve yardımcı, emniyet güçlerimizin yar ve yardımcısı olsun diyelim. Milliyet gazetesiyle devam edelim. Haydarpaşa'dan 2000 yıllık bir tarih fışkırdı. Mazinde bir tarih yatar diye de alt başlık olarak geçmişler efendim. Peronlar kalktı. Helenistik döneminden mezarlar, döküm atölyesi, peron dışında Osmanlı çeşmesi, Bizans ayazması, 2. Dünya Savaş dönemine ait sığınak bulundu. 20 bin, toplamda 20 bin sikke bulunmuş efendim. Eskiden Körler Ülkesi diye anılan Kadıköy yani Kohelkon'dan tarihine ışık tutan Haydarpaşa Garı kazılarında 140 bin metrekarelik alanın 68 bin metrekaresindeki çalışmalar tamamlandı ve peronlar bu şekilde kaldırıldı. Bölgede bugüne kadar çıkarılan sikkelerin sayısı 20 bine iyi durumda olan ve okunabilen sikke sayısı ise 12 bine çıktı demiş efendim. Yan tarafta da özellikle Arkeopark olacak diyor. Çıkan eski eser Helenistik dönemine ait 3. yüzyılda inşa edilen mezar anıtı olduğu düşünülen bir kalıntı. Kalıntıda da bir mermer lahit var. Bu mermer anıtın hemen yanında 5-6 yüzyılda yapıldığı düşünülen temiz su boruları da bulunuyor. 250 işçi 15 arkeoloğun denetimindeki çalışmalarını sürdürüyor. Bölge açık hava müzesi olarak da tasarlanıyor demiş efendim. Bu arada da tabii sıcak haberlerimiz var. Yönetmenimden bilgi alıyorum. Özellikle Milli Eğitim Bakanlığı okullar açıldı biliyorsunuz. Gerçi biz şaşırdık da bu konuyla ilgili. Öğrencilere ücretsiz tablet dağıtacağını duyurdu. Yani tableti geçelim de şu milletin derdine bir bakalım milletin. Özellikle çiftçinin derdine bir düşelim. Esnafın derdine bir düşelim. Zamlar bir şekilde aldı başını gitti. Biraz da bunlara çare bulalım. Yani emin olun çocuğa bir şekilde çikolata verir gibi. Yani biz kötü demiyoruz elbette ki, tabii ki de iyidir de. Yani artık biz bir şekilde bizim kalbimize uzanan eli istiyoruz. Biz bunları istiyoruz. Biz öyle ayakta sıradan şeyler artık istemiyoruz. Tableti biz de alırız kardeşim. Bugün tableti ben de alırım. Başkası da alabilir. Yani artık emin olun yani söyleyecek başka bir kelime bulamıyoruz. Yani mantıklı bir şeyler olduğu zaman elbette kesinlikle bunun haberini yapıyoruz ama böyle mantıksız şeyler geldiği zaman da emin olun çok fazla bir şey söylemiyoruz. Buyurun.
İhtiyaç sahibi 10 öğrenciye tablet dağıtılacak. Milli Eğitim Bakanlığı, belirlenen okullar aracılığıyla maddi imkanları kısıtlı öğrencilere 10.000 tablet dağıtıyor. Türk Telekom tarafından teslim edilen tabletler, okullar aracılığıyla sosyoekonomik imkanları yeterli olmayan öğrencilere dağıtılacak. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından okullara gönderilen tabletler, ilk, orta ve lise düzeyinde eğitim gören maddi yönden imkanları kısıtlı öğrencilere teslim edilmeye başlandı. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, 6 Eylül itibarıyla başlattığımız yüz yüze eğitim sürecinde, karantina nedeniyle okula 10 gün ara veren öğrencilerimize canlı derslerle uzaktan eğitim veriyoruz. Bu süreçte ihtiyacı olan öğrencilerimize ücretsiz tablet desteği sağlıyoruz.
Bağışlanan 10.000 tableti de bu kapsamda çocuklarımıza ulaştıracağız, dedi. Milli Eğitim Bakanlığı işbirliği ile başlattıkları çalışma hakkında görüşlerini ileten Önal, kurumsal sosyal sorumluluk projelerimizde tüm kesimlerin bilgiye erişiminde fırsat eşitliğine katkı sağlıyoruz. Ülkemizi dijitalleştirme konusunda öncelikli alanlarımızdan birisi de eğitim. 2021-2022 eğitim öğretim yılının başlamasıyla birlikte, daha önce de pek çok projede işbirliği yaptığımız Milli Eğitim Bakanlığımıza 10.000 adet tablet bağışlama kararı aldık. Böylelikle maddi durumu yetersiz olan öğrencilerimizin de derslerini teknolojiye uygun şekilde takip ederek, ödev ve araştırmalarını rahatça yapmaları mümkün olacak. Türkiye'nin dijital ayak izini daha da arttıracak bu anlamlı ve değerli projeyi gerçekleştirme fırsatı sunan başta Milli Eğitim Bakanımız Sayın Mahmut Özer olmak üzere, emeği geçen tüm bakanlık çalışanlarına da teşekkürlerimi sunuyorum diye konuştu.
Evet, Akşam gazetesiyle devam edelim efendim. Osmanlı'yı biz davet etmiştik diyor. Cezayir Alimler Birliği Başkanı Kasım, ülkesinin eski bir Osmanlı sömürgesi olduğu iddia eden Fransa Cumhurbaşkanı Macron'a böyle yanıt verdi diyor. Özellikle açıklamada Cezayir tarihinin Fransa'ya düşmanlık üzerine kurulduğu öne süren Macron'un suçlamalarına tepki gösteren Kasım, Osmanlı Cezayir'e sömürge işgalcisi olarak gelmedi. Bilakis İspanyol Haçlı saldırılarına karşı Cezayirlilerin davetiyle geldi demiş. Osmanlı'nın Fransa'nın aksine ölüm ve yıkımla suçlanmadığını kaybeden Kasım şunları aktardı. Osmanlılar Cezayirlilerin servetini yağmaladılar. Kendi dillerine empoze etmediler. Yerel halkın dinine, diline, inancına karşı çıkmadılar demiş. Akşam gazetesi de özellikle bu şekilde bilgi vermiş. Biliyorsunuz Kadir Şeker davası var. Ayşe Dırla'yı öldürdüğü iddiası, kasten öldürdüğü iddiası bu arada. Tabii ki Kadir Şeker tutuklandı. O zaman medyada basının gündemi olmuştu. Türkiye'nin gündemi olmuştu açıkçası. Ondan sonra çıkan bir şekilde söylentiler, ifadeler, basında yer alan o manşetler tabii ki biraz da akıllara soru işaretleri getirdi. O soru işaretlerinden sonra Kadir Şeker'in Yargıtay'a gönderilen davası bir şekilde bozuldu. Artık önümüzdeki günler neler gösterecek bekleyip hep birlikte göreceğiz.
Yargıtay, Kadir Şeker'e verilen cezanın bozulmasını istedi. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı, Konya'da sevgilisi Ayşe Dırla'yı dövdüğü öne sürülen Özgür Duran'ı engel olmak isterken kalbinden bıçaklayıp öldürdüğü gerekçesiyle 12,5 yıl hapse çarptırılan Kadir Şeker'e verilen cezanın bozulmasını istedi. Şeker, kasten adam öldürme suçundan yargılandığı 3. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmada ömür boyu hapse çarptırılmış, daha sonrasında suçun haksız tahrik altında işlendiği gerekçesiyle ceza, önce 15 yıla, ardından Şeker'in duruşmadaki iyi hali göz önünde bulundurularak 12,5 yıla indirilmişti. Başsavcılığın, verilen cezanın yüksek olduğunu belirterek 1. Ceza Dairesi'nden cezanın bozulmasını istediği öğrenildi.
Evet efendim, Karar Gazetesi ile devam ediyoruz. Çıktı 9'a, iner mi 8'e diyor özellikle manşetinde. Ekonomi yönetimindeki uyarılara rağmen inatla sürdürülen hatalı politikalar doları 5 yılda 3 liradan 9 liraya taşıdı. Ekonomistler kurdaki artış eğiliminin süreceğini işaret etti. Vatandaşın cebindeki parayı yutan döviz egrisindeki gidişatın günlük önlemlerle durdurulamayacağı belirtildi. 2016'dan bugüne gelinen nokta hepimize fatura ödeten ısrarın sonuç vermeyeceğini ve çözümün rasyonaliteye dönüşte olduğunu bir kez daha gösterdi demiş. Karar Gazetesi de bu şekilde bilgi vermiş. Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Ersin Soner meclisteki yaşanan gerginlikler ve tabii ki tutum davranışlardan dolayı istifa etti. Bu konu ileriki zamanda Cumhurbaşkanı'yla özellikle görüşülür mü? Onu tam olarak bilmiyoruz ama ilerleyen günlerde tabii ki de bu soru işaretlerine cevap gelecek.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hükümeti istifa etti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı Ersan Saner, mecliste yaşanan nisap sorunları nedeniyle Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'a koalisyon hükümetinin istifasını sundu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı Ersan Saner, yaptığı yazılı açıklamada, Ulusal Birlik Partisi Yeniden Doğuş Partisi, Demokrat Parti koalisyonunun sona erdiğini kaydetti. Saner, istifa gerekçesi olarak bir süredir Meclis Genel Kurulu'nun nisap sorunu nedeniyle toplanamamasını ve koalisyon ortakları ile yaşanan fikir ayrılıklarını gösterdi.
Günaydınlar dileyelim efendim. Tekrar hayırlı sabahlar. Akit gazetesiyle devam ediyoruz. Cinayetleri işle, Müslümanları suçla diyor. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun siyasi cinayetler işlenebilir iddiası çok tanıdık ve kirli bir senaryoyu akıllara getirdi. Zillet İttifakı'nın 90'lı yıllardaki temsilcileri de önce karanlık mahfilleri kullanarak siyasi cinayetlere bulaşmış, sonra da suçu muhafazakar kesimin üzerine yıkmaya çalışarak siyasi rant ve oy peşinde koşmuştu. Suikastlere siyasi kaos peşinde koşan eli kanlı yapılanmalar ülkenin kalkınma hamlelerine de ağır darbeler vurmuştu diyor. Akit gazetesi de bu şekilde bilgi vermiş. Neredeyiz dedik efendim? Akören'deyiz dedik. Sizlere bir şekilde gündemden öne çıkan başlıkları aktarmaya çalıştık. Tabii ki dışarıda canlı yayın yapabilmek, ortamı kontrol edebilmek çok zor değerli izleyiciler. O yüzden böyle bir ortam seçtik. Önemli olan da bir işimizde istikrarlı bir şekilde yürüyebilmemiz. Yüce Allah bunu nasip ederse bizlerin de tek temennisi buradan bunlar diyelim efendim. Özellikle buradan bizi izleyen değerli izleyicilerimize, çalışma arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyor ve herkese hayırlı bir gün dileyelim efendim. Hoşça kalınız.